İki alan şeklinde oluşmakta. Üst taraflar kayaç yapı ve buralarda daha aşınabilen, rüzgar ve suyla aşınabilen toprak yapılar. Sağ taraftan yürüyüş yolu bitmekte. Toplamda 1500 metrelik, yani 1,5 kilometrelik bir yürüyüş yoluna da sahip. İleride bazalt sütunları var. 9 kilometre ileride. Bunlardan Ankara Yıldız Dağları civarında görmüştüm. Burada Jeopark'ın oluşumu hakkında sağda gördüğünüz üzere bilgiler verilmekte. Uzunluk 1200 metre oluşturuyor ve 1,5 metre genişliğinde bir yürüyüş yolu da mevcut. Evet, sağdan girilerek aşağı doğru devam edilmekte. İleride oynak kesimler var. Aynısı Salihli'nin neresinde vardı? Sart kısmında da, Sardes Antik Kenti kısmında da yer almakta. Ana yolumuz da aşağı.